Günaydın, bugün sekiz Ocak Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da Aralık ayı tarım dışı istihdam verileri beklentiden güçlü geldi, ancak I S M hizmet sektörü P M I endeksi beklentinin altında kaldı. Bunun Amerika borsası üzerinde Cuma günü satışları sınırladığı görüldü. Haftanın son işlem gününde S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta on sekiz, Nasdaq endeksi yüzde sıfır nokta sıfır dokuz yükseldi. Beklentiden düşük gelen hizmet sektörü verileri dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerindeki yukarı hareketinde sınırlı kalmasını sağladı. on yıllık Amerika tahvil faizi Cuma günü son üç buçuk haftanın en yüksek seviyesine kadar yükseldikten sonra geriledi. Ons altın tarafında son bir haftadır satışlar etkili oluyor. Amerika verileri sonrası Fed'in Mart toplantısından faiz indirim ihtimalinin ise gerilediğini görüyoruz. Global tarafta bu hafta Amerika'da enflasyon rakamları önemli olacak, Perşembe TÜFE, Cuma ÜFE gelecek. Ayrıca Amerika'da bu hafta bilanço sezonu başlıyor, Cuma günü Amerika'nın önemli finansal kuruluşlarının sonuçları açıklanacak. Yeni haftaya yurt dışı borsaların Amerika enflasyon verileri öncesi satıcılı tarafta başladığını görüyoruz. Çin'de konteyner nakliye endeksinde son haftalarda gözlenen artış sürüyor, Asya borsaları üzerinde etkisi sınırlı, endeksler Japonya dışında negatif tarafta açıldı. Haftaya başlarken Amerika endeksleri vadeli tarafta hafif aşağıda işlem görüyor, Avrupa borsalarının da haftaya zayıf başlaması bekleniyor. İçeride bugün hazinenin Aralık ayı nakit dengesi verisi ile borçlanma ihaleleri takip edilecek. Ayrıca Merkez Bankası, yatırımcı günlerinin ilkini Perşembe günü New York'ta gerçekleştirecek, Cuma akşamı kredi derecelendirme kuruluşlarından Moody's in Türkiye ile ilgili değerlendirme raporunu yayınlaması bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise yılın ilk haftasında pozitif kapanış oldu. BIST yüz endeksi haftayı yedi bin altı yüz yirmi dokuz seviyesinde, haftalık bazda yüzde iki nokta on iki yükselişle tamamladı. Cuma günü endeks yüzde bir nokta sıfır yedi yükseldi. Borsa İstanbul'un yeni haftaya da yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında, endekste toparlanma hareketi içinde ilk etapta elli günlük hareketli ortalama yedi bin yedi yüz elli ara direnç bölgesinin test edilmesi beklenebilir. Hafta başında diğer önemli bir direnç yedi bin sekiz yüz seksen seviyesinde bulunuyor, destek olarak yedi bin beş yüz otuz ve yedi bin dört yüz seviyeleri önemli olacak. Yapı Kredi Bankası'nda teknik göstergeler olumluya dönüyor, hisse üzerinde son dönemde etkili olan satışlarda durulmanın sürmesi, yeni bir kısa vadeli yukarı momentumun oluşması beklenebilir. AGESA hissesinde kısa vadeli göstergeler aşırı satıma yöneldi, hisse üzerinde geçtiğimiz hafta etkili olan satışların durulmasına paralel yeni bir yukarı hareket beklenebilir. Hisse tarafında ayrıca endekste yukarı hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akbank, BİM, Ereğli Demir Çelik, Ford Otosan, İş Bankası C, Koç Holding, Türk Hava Yolları gibi ana hisselere bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.